Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diyor Cenab-ı Allah Araf Suresi kırk dörtte. kırk beşte ki onlar Allah yolundan alıkoyanlar, onda çarpıklık arayanlar ve ahireti tanımayanlardır. Ebced'i bin dokuz yüz kırk beş tarihini veriyor ve kırk beşinci ayet. Yani o devirdeki kırk beşlerdeki dünyanın içinde bulunduğu duruma işaret eden bir ayet.
İnşallah.
Yani o zaman bizim faşistlerin, komünistlerin falan en azgın oldukları dönemler. Yani komünizmin en tırmandığı dönemler, evet.
Evet.
Onlar dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmişlerdi. Dünya hayatı onları aldatmıştı. Dinlerini oyun, bir eğlence ve oyun konusu nasıl ediniyor? Çıkıyor televizyonlara, soytarlık yapıyor. Fıkralar anlatıyor dinle ilgili, ahiretle ilgili, cennetle ilgili. Adamlar da yerlerde uğunarak gülüyorlar. Ayette ne diyor Cenab-ı Allah? Araf Suresi elli birde. Onlar dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmişlerdi ve dünya hayatı onları aldatmıştı. Para karşılığında çıkıyor. İslam birliğinin olmayacağını söylüyor mesela. İttihat İslam'ın olmayacağını söylüyor. Evet. Onlar bu günlerle karşılaşmayı unuttukları ve bizim ayetlerimizi yok sayarak tanımadıkları gibi de biz de bugün onları unutacağız diyor. Ben de onlara bela vereceğim diyor Allah. İnşallah.
İnşallah.
Evet. kırk ikinci ayet. İman eden şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar ki biz hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Her imtihan olan mutlaka onu rahatça kaldırabilecek durumda oluyor. Bu mucizedir. Yani normalde insan çok aciz. Yani gücünün yetemeyeceği bir şeyle karşılaşması da beklenebilir değil mi? Allah böyle bir şey yok diyor. Her insan mutlaka kaldırabileceği şekilde imtihan oluyor. Onlar cennetin ashabı halkıdırlar. Orada sonsuz olarak kalacaklardır. Sonsuzluk içgüdüsünün tatmini bu.
İnşallah.
Biz onların göğüslerinde kinden ne varsa çekip almışız. İnsanlar, Müslümanlar birbirine kin duyuyor, öfke duyabiliyorlar. Diyor ki cennette ben bu kinden nasıl arkadaş olacağım, kardeş olacağım? Cennete bir gidiyor. Aa, kin duymuyor. Haberi bile yok. Allah almış. Kin duygusu alınıyor ahirette. Rahatsız eden bir duygudur. İki tarafın arasını bozan bir duygudur. Allah onu alıyor. Altlarından ırmaklar akar. Derler ki bizi buna ulaştıran Allah'a hamdolsun. Bak cennete de Allah'a hamd ediyorlar.
İnşallah.
Eğer Allah bize hidayet vermeseydi, Allah bize Mehdi'sini göndermeseydi, Değil mi? Peygamberimizi veyahut Hazreti İbrahim'i yahut ahir zaman Mehdi'sini, Kur'an'ı ve Allah'ın vereceği hususi hidayeti, kalpleri açmasını, Allah'ın verdiği imanı vermeseydi doğru, doğruya eremeyecektik. Andolsun, yemin ediyor, Rabbimizin elçileri hak ile geldiler. Mehdi de hakla geliyor. Yani neyle? Kur'an'la. İsa Aleyhisselam neyle gelecek? Kur'an'la. Onlara işte bu yaptıklarınıza karşılık olarak mirasçı kılındığınız cennettir diye seslenecek. Cennetin kapısından içeri girdim mi? Oh diyecek, elhamdülillah, ne şahane. Bir daha ölüm de yok. Hayret edecek bir dünya, hayret edecek bir yapı. Ama burada çok uzun bir imtihana imtihan oluyoruz. Bu imtihanda olmadı, olmazsa cennete girdim mi adam, bu koltuklar neye yarıyor der. Anlayamaz. Niye oturmamız gerekiyor der. Hı hı. Anlayamaz. Cennet kadehlerini de anlayamaz. Yani niye içmemiz gerekiyor ki der. Yani ben öyle bir his duymuyorum der yani. Meyve niye yememiz gerekiyor? Yani. Hepsini burada öğreniriz.
İnşallah.
Dünya cennet kursudur, cennet kursu. Cenneti nasıl kullanacağımızın, cennette nasıl zevkler alacağımızın kursudur. Cennette her şey, mesela arabadan zevk almayı biz burada öğreniyoruz. Cennet arabalarında o yüzden zevk alacağız. Mesela uçmanın zevkini biz burada alıyoruz. Yoksa bilmeyiz. İhtiyaç da duymayız. Onun için bu kadar uzun ve detaylı eğitimden geçiyoruz. Bu kursu bitiren cennette bütün zevklerden çok detaylı zevk alacak hale geliyor. İnsan sevgisini burada öğreniyoruz. Şefkati burada öğreniyoruz. Muhabbeti burada öğreniriz. Aşkı, tutkuyu burada öğreniriz. Hepsini burada öğreniriz. Birçok şeyi burada öğreniriz.
İnşallah.
Az şeyi cennette öğreneceğiz. İnşallah. Bir, birçok şeyi burada öğreniriz. Mesela süslü bir sofra. Biz burada öğreniyoruz. Cennet sofralarında o yüzden zevk alacağız. Yoksa sofra bakar, yani iyi, güzel. Ama kadeh, mesela cennet kadehlerinden bahsediliyor. Kadehi biz bu dünyada seviyoruz. Ben dışarıya çıktığımda kadeh meraklısıyım ben. Çok güzel bardaklar alıyorum, kadehler. Her çeşit kadehler, yani böyle koleksiyon tarzında. Her seferinde değişik bir, yani çay içerken, meyve suyu içerken ayrı bir kadehte, ayrı bir bardak içmeyi isterim, severim.
İnşallah.
Acayip güzel yapıyor, çok süslü. Ruhumda var kadeh sevgisi, bardaklara karşı olan sevgisi. Çünkü cennet kadehlerine olan eğilimden gelir bu. Mesela güzel sofrayı severim ben. Cennet olan eğilimdendir bu. Cennet ruhudur.